Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Mod Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi <clears throat> bayağı bir video dışında uğraştım ve sonunda tüm malzemeleri Netherite'e çevirdim. Biliyorsunuz önceki şeyde malzemeleri kaybetmiştik. Ve abi şöyle bir şey daha göstereceğim. Yine yanlışlıkla kaydını sildiğim şeylerden birisi bu göstereceğim şey. Şöyle bir end'e gidelim abi. Allah lan, yürü yürü. Oğlum hayırdır lan? Nerede abi portal? Oğlum nerede bu portal? Tamam abi, tam buranın üstünde olması lazım portalın. Portalın. Allah Allah. Abi ben bu portalı neden sürekli kaybediyorum? Şimdi böyle çıktın. Böyle dümdüz uçtun. Portalın tam şurada olması gerekiyor. Evet abi, tam buralarda olması gerekiyor portalın. Allah. Lan nerede bu portal ya? Sonunda abi. Buradan bu şekilde iniyoruz. Zaten 51 seviye olmamdan da göreceksiniz şimdi. Buradan böyle uçuyoruz.
Buradan böyle çıkıyoruz. Ve abi Enderman farmı. Mis. Bir de yanlışlıkla kaydı silmeseydim daha da mis olacaktı da. Yanlışlıkla kaydı sildik. <laughs> Şaka gibi. Gemi de çok güzel ya. Bir de bunu şuraya baksanız abi. Bir de bunu daha alt seviyede yapmadım. Alt seviyede yapsaydım çok daha verimli oluyordu. Şuna baksanıza. Tamam abi gidelim. Bugün arkadaşlar söyledim mi hatırlamıyorum. Zümrüt farmı yapacağız. Evet, zümrütlere doyamayacağız. Farmı nereye yapabilirim diye düşünüyorum. Aslında şuralara bir yerlere yapabiliriz bak, biliyor musunuz? Çünkü buralara da yayılmak istiyorum ya. Buraya bir yere yapabiliriz evet abi. Burayı da bir güzel düzleyebiliriz. Bunda verimlilik yok değil mi? Buna verimlilik basmak lazım. Şurayı şöyle hafiften bir açayım. Ama abi şimdilik bu kadar yeter. Şimdi şöyle bir yan ekrandan bakayım abi.
İse bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta bir tane blok yerleştirerek başlıyoruz. Daha sonra bu bloğun soluna bir tane tuzak kancası yerleştiriyoruz.
Tuzak kancası yapacağımızı söylemedin ki. Tuzak kancası yapmamız gerekiyormuş. Adam bize nasıl tuzak kapısı yapacağımızı söylemedi. Ama bu bloğun yanına tuzak kancası yerleştiriyoruz. Tamam. Ondan sonra şu tarafa doğru şöyle bir ip yerleştiriyoruz ve ipin bir boşluk bırakıp burayı kırıyoruz. Ya abi şeyleri söylesene ya. Obsidyenmiş, ben siyah yün zannettim. İsimleri olmadığı için.
Oy. Şimdi demir kapıyı alıyoruz. Demir kapıyı şu şekilde şu ipe doğru bakacak şekilde yerleştirip bunun önünü şöyle kırıyoruz. Yerden zombi geliyor. Sonra buraya su koyuyoruz abi. Aynen böyle. Gel. Oğlum sen ha. Şimdi şuradan merdiven veriyoruz. Buradan arkasına koyuyoruz. Sonra üstüne şu şekilde koyuyoruz. Ve buradaki su gitmiyor. Aynı zamanda koyuyormuşuz. Şöyle. Tamamdır. Şimdiki bloğu ver abi. Şu tuzak kancasının üstüne bir tane blok koyup kapının üstüne de bir tane blok koyuyoruz ve böyle birleştiriyoruz. Ondan sonra redstone'lar nerede? Oğlum redstone'ları aldım ya. Kafamı çarptı. Allah, omzumu çarptım. Şuradan 9 tane ver. Buraya, bir dakika, buraya şey koyacağız. Şunu kır abi, buraya bunu koyacağız. Tamam. Kırıyormuşuz. Sonra tekrardan şu bloğu şöyle koyup buraya yine redstone tozu koyuyormuşuz ve bitti. Bu kadar yani, çok basit. Test edeceğiz. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Toprağı alıyoruz. Şu hareket bu ama bunu geri almamız gerekiyor. Şu şekilde. Ve bunu yaparken F3T yaparsak bu böyle takılı kalıyor abi. Sınırsız, bitti. Burada bu şekilde AFK bırakabiliriz. Ve bunları alan köylüler var. Bunu köylüleri de yapacağız. Onları da yeni bir build giydiririz. E'ye bassam gider mi? Gidiyor. Niye gitmesin ki zaten? Şimdi tekrar ben şöyle biraz daha AFK bırakabilirim. Ve abi bir zümrüte alıyorlar. Sadece bir zümrüte. Ama bu bakalım şöyle bayağı da baksanız abi 3 stack oldu, hatta bir 3 stack yapalım. Aynen öyle. Şimdiki bunları alan köylüler hangisi? Hangi mesleği kullanıyorlar? Benim ona bir bakayım. Abi bunlar alıyormuş. Bunlar alıyormuş abi. Abi biliyor musunuz? O zaman bizim bayağı bir çubuk şey yapmamız gerekiyor. Ben şunların hepsini çevireceğim.
Bakayım şöyle bir. Başka da yok. Şimdi şu envanterimi ben boşaltayım abi, daha kolay. Çevirelim. Abi sen şaka mısın ya? Neyse. Şimdiki bakır. Bakırları at böyle. Bakırların yeri burası. Şunları da at. Şimdi demir kapıyı da şimdilik at şuraya. Dur. Şunu ver, şunu at. Tamam abi. Şimdi şöyle yap. Ve şöyle yap. Şimdi bunların hepsini sat. Lan al. Ha. Abi sanırım usta olmaları gerekiyor bunları almaları için. Aha bak, aynen. Kilitlendi. Şöyle çubuk da satayım. Başka usta olan var mı abi? Bu var. Şöyle 58 tane var. Güzel abi, idare eder, o kadar da kötü değil yani. Bunların hepsi kalfa, çırak filan. Şimdi şöyle ustaya, Allah. Usta olmaya en yakın hangisi? Kalfa. Kalfa, usta, acemi, usta, kalfa. Bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı, bu. Bu veya bu abi. Şunu bir şey yap. Bitti abi. 2 stack artı 17 tane. Ve hala da tuzak kancamız var. Kasabilirdik de usta olmaları lazım köylerin. Tuzak kancası için şöyle ayrı bir yer yapalım. Şurası olur. Şunları da at abi. Bunu da şeye çevir, şöyle zümrüt bloğuna. Tamam. Fişeğimiz bitti mi gerçekten ya? Abi ne kadar hızlı bitiyor. Şunlar ne alemde, bunlar da bayağı olmuş. Bunları da bir toplayıp satalım abi.
Şimdi şurada bir tane var. Başka. Oha kaç kalp? Ne? Oğlum kaç kalp vuruyor bu? Abi kanadım kırılmak üzere. Benim kanadımdaki kırılmazlık ne işe yarıyor? Pardon da. Niye bu kadar hızlı kırıldı bu kanal? Kanal ne lan? Kanat. Harbiden lan bu kanat niye bu kadar hızlı kırıldı? Önceki bu kadar hızlı kırılmıyordu ve sadece kırılmazlıkla onarım vardı abi. Başka hiçbir şey de yoktu. Abi bu köy de çok hızlı kilitleniyor be. Gel. Al işte. Oğlum öldüm lan. Abi. Neden bu kadar hızlı hasar yiyorum? Neden bu kadar fazla hasar yiyorum daha doğrusu? Abi o kadar seviyeydik ya. Abi anlaşıldı, benim biraz şey kasmam gerekiyor. Yani şey kasmam gerekmiyor. Hem bunlara büyü basmam gerekiyor, hem de şu elytrayı bir tamir etmem gerekiyor. Bunlarda bir şey yok ama olsun, yine de çıkaracağım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bay bay.